Sayın seyirciler, iki gün önce Mersin'de bir lise öğrencisi kurusıkı tabancayla yaralandı. Dün de Hrant Dink anısına düzenlenen ayinden sonra kurusıkı tabancayla havaya ateş açıldı. Aslında bunlar kurusıkı tabancayla yaşanan olaylardan sadece sonuncuları. Çünkü bu silahların denetimsiz satışlarının gasp, hırsızlık, yaralama gibi olayların artmasına neden olduğu biliniyor. Durum böyle olunca da tedbir arayışları hızlandı. Aynı bugünlerde olduğu gibi. Hatta İçişleri Bakanlığı konuya ilişkin yasa tasarısını hazırladı bile. Eğer tasarı yasalaşırsa on sekiz yaşından küçüklere kurusıkı silah satışı yapılamayacak.
Maganda kurşunlarının gündemden düşmediği iki bin altı yılında büyük bölümünü kurusıkı silahların oluşturduğu ruhsatsız silah satışında yüzde yetmiş dokuz oranında bir artış yaşandı. Emniyetin ele geçirdiği ruhsatsız silah sayısının iki kat arttığı iki bin altı yılında şahsa karşı işlenen suçlarda da büyük artış yaşandı.
yedi altmış üç olur, şey olur. Öyle bir arkadaş, baretler fark etmez.
İçişleri Bakanlığı'nın kurusıkı tabancalara ilişkin hazırladığı tasarı yasalaşırsa bundan sonra on sekiz yaşından küçüklere kurusıkı silah satışı yapılmayacak. Bu silahları ateşli silahlara dönüştürecek şekilde tadilat yapanlara altı aydan iki yıla kadar hapis cezası verilecek. Kurusıkı silah üretmek isteyenler valiliklerden izin alacaklar. Silah Satıcıları ve Üreticileri Derneği Başkanı Cuma İçten satışları etkilemesi beklenen yasa tasarısını değerlendirdi.
Bunun illegal bir şekilde kullanılmasını, illegal bir şekilde değiştirilmesi, illegal bir şekilde üzerinde taşınması, birilerinin çok kolayca elde edilebilecek bir alet olmasını biz de zaten istemiyoruz. Çünkü bu toplumu da ilgilendiren bir konu. Bizim de kabul ettiğimiz bir konu yani.
Evde ve iş yerinde.
Silah satıcıları satışları etkileyecek olmasına rağmen tasarıyı desteklediklerini söylediler.
Satışların azalması bizim için önemli değil. Bunların müşterisi her zaman bulunur. Bununla en önemlisi sizin de dediğiniz gibi e, tabii bunların belli bir e, mevzuata bağlanması. Biz de zaten onun taraftarıyız.
Vatandaşlarsa kurusıkı silahlara ilişkin hazırlanan yasa tasarısının sorunu çözmeyeceğine inanıyor.
Türkiye'de her şeyin bir çaresi olduğu gibi bu konunun da mutlaka bir çaresini bulurlar onu kullanmak isteyen insanlar.
İnsanlar silahlarla bir yere varılamayacağını öğrenmesi lazım. Ee, okullardaki eğitim düzeni e, değişmesi lazım. İnsanların birbirini sevmesi lazım.
Şimdi ben bunu sokakta kullanabilir miyim?